Alo.
Hepinize selam millet, ben Ozan.
Ben Enes.
Şimdi kutu açılımı yapıyoruz. Enes 111 lira yatırdı. Hadi Enes, kutu açılımına başlayalım.
Hadi. Hangileriyle başlayalım?
Bence rastgele kostüm, sonra efsane şey san.
Tamam. Oo.
Oy, güzel başlangıç.
İlk şeyden kötü baş.
Oy.
Oo.
<laughs> Oo.
Oo.
<laughs>
Tamam. Tamam. Moral bozmak yok. Ver ihtişamlı özver. Oo, aynı kostümden iki tane.
Oo. Yalnız bunun ihtimali çok düşüktür. Pop Poppy geldi.
Aynen. Şuradan küçük ödüllerimizi alalım.
<laughs> Hemen ödüllerimizi alalım.
Ödüllerimizi alalım yavaştan. Bunlar daha şey moral bozmaca. Mental eritiyor sonra verecek.
Aynen öyle.
Ganimetleri ekleyelim.
Yavaştan başlayalım.
Oy bak bu iyi.
Oo, bu iyi, bu iyi.
Hadi 1820 at. Oo.
Oo.
Hemen bir tane daha kutumuzu açalım.
Hemen şunu da açalım.
Çok güzel.
Oo, bu güzel.
Tamam.
Şimdi
Küçük bir hemen küçük bir birleştirme yapmak istiyorum.
yok. Tamam, hadi onu yap aynen. Geldi. Hayırlı olsun.
Günahkar LeBlanc. Nice.
Hayırlı olsun.
Okay. Okay.
Travesti LeBlanc geldi.
Travesti LeBlanc. O zaman açalım kutu sürelerimizi.
Hadi başlayalım.
Bu kostüm zaten var bende. Bir çılgınlık yapıp 10 tane aç mı yapsam?
Bilmiyorum. Sana kalmış.
Bence yapmamalıyım.
Oo, bu güzel.
Bir 1820'lik istiyorum. Bu var zaten.
Bir 1820'lik gelsin. Oo!
Oy! Malzahar.
Malzahar. Malzahar bence aç.
Gerçek. Oy!
Oy.
Oy!
Oy.
Güzel.
Son üçünü aynı anda aç.
Yalkay.
Son üçünü aynı anda aç. Oy.
Oy! Oy!
Güzel.
Güzel. Tamam. Şimdi 3 tane tutacak. Şunu bir ayrıştıracağım. Gözümü yakıyor bu benim. 3 tane tutacak çantamız var Ozan Bey.
Çeklerimizi açalım.
Şöyle bir tane. Kod adı Varus. Güzel.
Güzel.
Minik şeytan. Güzel.
Fena değil. Bu bayağı iyi.
Çok bıçak şen.
Bu bayağı iyi, bende var.
Hemen bir tane daha açalım.
İyi.
Çok güzel.
Güzel.
Güzel. Bundan 1820'lik çıkıyor mu?
Bilmiyorum. Kötü.
Şimdi öğreneceğiz.
Evet.
Güzel.
Güzel.
Evet. Kutu açılımımız bu kadar. Elde edilen şeyler bunlar.
Şimdi en kötülerini aç, birleştir bir tane daha.
Birleştirelim. Red'e oynamam ben. Bu zaten yani. Bir de şu şaka kostümü.
E, Şap şako. Aynen. Kalanı güzel aslında.
Oy.
Oo. Kötü.
Tavalesi Twisted Fate. Tamam, bir tane kutu verdi. Onu açalım.
Aç bakalım kutuyu.
Dedi ki gitme dedi. Ben sana bir kutu daha vereceğim dedi.
<laughs> Kanka, K-Drop mu bu?
Güzel. K-Drop kanka. Tamam.
Jace vardı.
Şöyle gözümle bir arayayım birleştirilecek.
Aynen.
Bu kostüm zaten bende var.
Aynen. Bir de şöyle yapalım.
Kızıl Garen.
Oğlum çok kötü geldi lan.
Şu ikisi. Bir de Kog'Maw. Ya şaka mısın lan sen? Bir de aç kostümü.
<laughs>
<laughs> Şunu hemen baştan bir açayım ben bu.
Oğlum çok komik bir kostüm geldi.
Güzel.
<laughs> İlk kez görüyorum ben o kostümü.
<laughs> Kanka niye öyle dedin ki? Bu kostüm bende var. Ben Kha'Zix oynamam. Yuumi'yi açarım belki. Bu ne? Varus, Tristana. Oğlum gerisi güzel kostümler ya.
Riven'ı ver. Riven o kadar güzel değil bence.
Dur dur. Neyi vereyim ki?
Kalanı cidden güzel ha. Ben Varus ya da Riven'ı verirdim.
Gerçekten mi? Varus'u vereceğim ya. Ya troll müsün sen?
<laughs> Oğlum niye bu kadar kötü geliyor?
Bilmiyorum. Neyse ayrıştıracağım ben bunu.
İyi. Bir tane daha bir şey aç o zaman.
Şimdi Leona'yı açmak istiyorum ben. Leona'yı açacağım. Merak et.
<laughs> Leon'u açalım. <laughs>
Troll ya. Aa 450'lik la Leona.
Yeni düşürdüler ya. Oyuna başla Ben oyuna başladım da Leona 1350 pardon 3150'likte.
Şu kostümü açalım. Bu da güzel bir şey.
Güzel kostüm.
Çok güzel. 2820'lik. Şu an kâr çıkardık bence. Kai'Sa'yı da açalım.
Yani bunu da açarsan zaten düşününce çıkarmış oluyoruz da. Ben
Tamam şimdi ne yapmalıyım sence Ozan?
bence Zinza, Riven, Vladimir.
Yok Hecarim,
Ha,
Vlad dursun. Zinza gitsin.
Yuumi.
Yani bir de Yuumi.
Tamam, bu güzel.
Oy. Cidden güzel bu. Bunu ayrıştıracağım öz için.
<laughs>
Şimdi ne açabilirim? LeBlanc yok ki bende. <clears throat>
Oynayacağını aç.
Hmm. Vlad var mıydı? Vlad da yok bu çarda ya.
Alırsın.
Lucian'ı işleyeceğim.
Evet. Talyah'ı.
Karthus, Karthus oynayacağımı düşünmüyorum hiç. Bu da dursun dursun, bu kostüm güzel ya.
Talyah da oynama.
Talya gitsin.
Bir de Maokai var bence.
Ha, Maokai duruyor mu hala amına? <laughs>
<laughs>
Varus kostümünü geri verdi ya. Şaka gibi. Git lan. Şimdi Riven şampiyonunu mu açalım, Vladimir şampiyonunu mu?
İkisini de açabilirsin ki.
Yetiyor mu mavi özüm?
Yeter, Vladimir düşürmediler mi?
Ha düşürmüşler. Güzel. Öz yetiyor mu? Öz yetmiyor ama. Ayrıştırırız. Kaç öz lazım şimdi? Bayağı öz lazım.
Tamam. Vlad'ı da açıyorum. Gerisini birleştireceğim.
Tamam. Bence
Hı.
hangisini bırakacağım?
Ha?
Hangisini bırakacaksın? Bak dört tane var.
Sen de güzel, kartuş da güzel.
Mazlar da güzel.
Düşünmeden. Tövbe tövbe. Ya
Tövbe tövbe. <laughs> Kanka
hayır, bence güzel bir kutu açılımı oldu bu.
iki tane 1800'lük açma niye oldu aynen.
Word bence. <laughs>
<laughs> Oğlum çok komik lan bu.
Ben oyun içi denemek istiyorum bunu.
<laughs> Bir de herhalde. Kim istek atmış sana?
GGVP man.
DGVP mi? <laughs> Bir de adam da güzel skin'i varmış.
Abi ben bununla oynarım bu arada bundan sonra. <laughs>
Nvidia'nın çok kötü kostümleri var ya.
Aşırı kötü.
Bir tane Beşiktaş'la Nvidia var. <laughs> O güzel.
Bence bu da güzel. Sadece oyun içi gör. O dışarı kötü olabilir ama oyun içi çok güzel. <laughs>
<laughs> Daha kötü. Normalinden daha kötü.
Ha, efekti falan vardır değil mi ya?
<laughs> Yumurtasının efekti bile yoktur bunun. Bir öl bakayım. <laughs> Kule altı.
<laughs>
Normal en iyi.
Güzel bir kutu açılımıydı bence Word. İyi Word'ledik cidden.
Word hayırlı hayırlı olsun kankam.
Bundan sonra sadece Leona ve Vayne oynayacak kaç kişiyiz?
Ben.
Ben. Gerçekten iyi bir kutu açılımıydı.
Hadi gel botta Leona Vayne yapalım.
Hadi gel. İkisini de ben mi oynayacağım?
<laughs> Aynen.
Ben ilk Leona oynamak istiyorum.
Hadi gel cidden bot gidelim.
Tamam. Sen hala kayıtta mısın?
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar ve çıktık.
Ha.
<laughs>
<laughs> Sen hala